Merhaba arkadaşlar. Bugünkü harita çalışmamızda Türkiye'nin platoları üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Hocam plato ne demek? Kısaca isterseniz bundan bahsedelim birkaç cümleyle. Plato şudur sevgili arkadaşlar. Akarsular tarafından derin vadilerle yarılmış, çevresine göre yüksekte kalan hafif dalgalı yüzeylere plato denir. Nasıl yani hocam? Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar, bakın. İşte şurada bir akarsu düşünün sevgili arkadaşlar. Akarsu buradan geçiyor. Bakın akarsu burası diyelim. İşte akarsular tarafından derin vadilerle yarılmış, çevresine göre yüksekte kalmış hafif şu dalgalı yüzeylere biz plato diyoruz. Bakın burası plato. Burası platonun diğer tarafı arkadaşlarım. İşte ülkemiz platolar yönünden zengindir. Bir kere bunu bilelim. Ülkemiz platolar yönünden zengindir. Mesela ülkemizin iç kısımlarında yükseltisi fazla olan platolar vardır. Hocam ülkemizde platoların çok fazla olmasının sebebi nedir? Onun da cevabı şu arkadaşlarım. Üçüncü zaman sonunda toptan yükselme. Ülkemiz bir zamanlar deniz seviyesine kadar alçaltılmış, tamamen peneplen görünümünde bir arazi iken 3. zaman sonu ile 4. zaman başında Türkiye arazisi toptan yükselmiştir. İşte bu nedenle de sevgili arkadaşlar ülkemizin iç kısımlarında yükseltisi fazla olan platolara, hatta ovalara da rastlanır. Bu durum ülkemizin 3. zaman sonu ile 4. zaman başında toptan yükseldiğinin kanıtıdır. Biz bu olaya ne diyoruz? Epirojenez diyoruz arkadaşlarım. İşte bu epirojenez dediğimiz olayın varlığı sonucunda ülkemizin iç kısımlarında yükseltisi fazla olan platolara, hatta ovalara da rastlanır diyoruz. Şimdi gelelim harita üzerindeki dağılışına sevgili arkadaşlarım. İsterseniz önce karstik platolarla başlayalım sevgili arkadaşlar. Hocam karstik plato deyince aklımıza neresi gelecek tabii ki? Hemen Akdeniz bölgesi gelecek. Bakın burası Antalya Körfezi. Antalya Körfezi'nin batısındaki şu platomuzun ismi neydi hocam? Teke Platosu. Hemen bunu yazıyorum sevgili arkadaşlarım. Teke Platosu. Antalya Körfezi'nin doğusundaki şu platomuz ise Taşeli Platosu'dur bakın. Hemen bunu da yazıyorum hocam. Taşeli Platosu. Bunu bazı arkadaşlarımız karıştırıyor. Hangisi Teke, hangisi Taşeli'ydi arkadaşlarım. Mersin tarafı Taşeli. İ, Mersin. Mersin, İ. Taşeli, Mersin. Mersin tarafındaki Taşeli, Muğla tarafında olan, batıdaki olan ise Teke Platosu olarak karşımıza gelecek. Uyarı, bu platolar nasılmış hocam? Oluşum yönünden karstik. Karstik platoların nasıl bir özelliği vardır? Uyarı, bu karstik platolar suyu kolayca yer altına sızdırır. Bu nedenle de buralarda tarım yapmak çok çok zordur arkadaşlar ve bu nedenle de bakın bu kıyı bölgelerinde yer alan Teke ve Taşeli platoları bol yağış almasına rağmen, iklim elverişli olmasına rağmen nüfus yoğunluğunun fazla olmadığı alanlardır. Bunun sebebi arazinin karstik yapıda olması diyeceğiz. Hocam bunlar karstik plato iken bir de volkanik platolarımız var sevgili arkadaşlarım. Bir de volkanik platolarımıza bakalım isterseniz. Tabii ki volkanik platolar dediğimiz zaman aklımıza hemen Doğu Anadolu bölgesi gelecek sevgili arkadaşlarım. Bakın şurayı şöyle komple işaretliyorum şöyle geniş bir şekilde arkadaşlarım. Bu işaretlediğim yerde ise Erzurum, Kars, Ardahan. Tamam mı arkadaşlarım? Erzurum, Kars, Ardahan platolarımız mevcuttur. Uyarı, bu platolarımız ise arkadaşlar bakın volkanik kökenlidir. Volkanik arazilerin akarsular tarafından derine yarılması sonucunda oluşmuş olan platolarımıza biz volkanik plato ismini veriyoruz. Bakın ülkemizin yüksekte kalan platolarıdır. Yükseltisi en fazla olan platolar bunlardır sevgili arkadaşlarım. Erzurum, Kars, Ardahan platoları ülkemizde yükseltisi en fazla olan platolardır. Bu platoların yükseltisi fazla olduğu için hayvancılık yapıyoruz daha çok. Tarım yerine hayvancılıkta yararlanıyoruz sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Bunlar volkanik ya da diğer ismiyle lav örtüsü. Bakın testlerde bazen bu da gelebilir. Lav örtüsü platoları ya da volkanik platolar şeklinde söylüyoruz. Tekrar söylüyorum. Bu platolar ülkemizde yükseltisi en fazla olan platolardır. Yükseltisi fazla olduğu için biz bu platolardan tarım değil daha çok hayvancılıkta yararlanıyoruz sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar ülkemizde bir de aşınım platoları adını verdiğimiz platolar vardır. Hocam orada şu anda İstanbul ilinin bulunduğu coğrafya arkadaşlar. Bakın şurası, bakın şurası. Burayı da hemen yazıyorum. Çatalca Kocaeli Platosu sevgili arkadaşlarım. Çatalca Kocaeli Platosu. Hocam bu Anadolu tarafındaki platomuzun ismi Kocaeli, Trakya tarafındaki platomuzun ismi Çatalca. Aradan İstanbul Boğazı geçiyor. Bu İstanbul Boğazı'nın bulunduğu yerde bir zamanlar bir akarsu vadisi vardı biliyorsunuz. Hocam burası deniz yükselmesi sonucunda boğaz oluştu ve bu boğazın her iki tarafında da böyle Çatalca Kocaeli Platosu oluştu. Bu Çatalca Kocaeli Platosu sevgili arkadaşlarım bir aşınım platosudur. Aşınım. Unutmayalım bunu bakın. Buradaki platomuz karstik. Buradaki platolarımız volkanik yani lav örtüsü. Buradaki platomuz ise aşınım platosudur. Yani bu şu anlama geliyor. Ülkemizde yükseltisi en az olan plato Çatalca Kocaeli platosudur. Yükseltisi az, ulaşım gelişmiş, sanayi kuruluşları fazla, iklim elverişli. O zaman ne diyeceğiz hocam? Çatalca Kocaeli platosu ülkemizde nüfus ve yerleşmenin en fazla olduğu platodur yorumunu yapacağız sevgili arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım bir de tabaka düzlüğü ya da yatay duruşlu platolar adını verdiğimiz plato grubumuz vardır ki bunların sayısı biraz daha fazladır. Hemen bunları da sizlerle paylaşayım ben sevgili arkadaşlar. Hocam bunlardan birincisi bakın burası Tuz Gölü. Burası başkent Ankara diyelim tahminen bakın. Ankara civarında bulunan bir platomuz. Ankara'nın bir ilçesi aynı zamanda biliyorsunuz gençler. Haymana Platosu. Burayı hemen yazıyorum sevgili arkadaşlarım. Haymana Platosu. Hocam geçiyorum Tuz Gölü. Tuz Gölü'nün batısındaki platomuzun ismi nedir hocam? Cihanbeyli Platosu. Cihanbeyli Platosu. Tuz Gölü'nün güneyindeki platomuzun ismi Obruk Platosu.
Obruk, uyarı bakın bu Obruk platosu da tıpkı Teke ve Taşeli gibi kayacın büyük bir çoğunluğu karstiktir. Bu nedenle de bu Tuz Gölü'nün güneyindeki şu Obruk platomuzda da arkadaşlarım ismi oradan geliyor bakın. Mağaraların tavanlarının çökmesiyle bol miktarda obruklar oluşmuştur arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Obruk platosu. Arkadaşlarım İç Anadolu bölgesinden devam ediyoruz. Hocam bugünkü Yozgat ve çevresinde bulunan bir platomuz vardır ki bunun da ismi Bozok platosudur sevgili arkadaşlarım. Bozok platosu. Bugünkü Sivas-Kayseri arasında ise arkadaşlarım bakın Uzun Yayla platomuz bulunmaktadır. Uzun Yayla platosu sevgili arkadaşlarım. Bu 5 plato İç Anadolu bölgesindedir. Uyarı, ülkemizde platoların en fazla olduğu bölge İç Anadolu bölgesidir. Bu nedenle de İç Anadolu bölgesine platolar bölgesi olarak adlandırılır sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Ve geçiyoruz arkadaşlarım İç Anadolu bölgesine komşu bölge Ege bölgesi. Ege bölgesinin bugünkü Uşak, Afyon, Kütahya dolaylarında ise arkadaşlarım hangi platomuz var? Yazılıkaya platomuz var. Yazılıkaya platosu. Tamam mı arkadaşlarım? Bakın burası Yazılıkaya platosudur. Bitti mi hocam? Bitmedi. Bir de Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlarım bakın. Şurada Gaziantep, şurada ise Şanlıurfa platolarımız mevcut. Tamam mı arkadaşlarım? Buraya Gaziantep platosu. Buraya ise arkadaşlarım Şanlıurfa platosu diyorum. Hocam bu son yazdığımız platolarımız ise bakın buraya yazıyorum. Tabaka düzlüğü. Tabaka düzlüğü. Diğer ismiyle yatay duruşlu platolar. Yatay duruşlu platolardır sevgili arkadaşlarım. Bunların isimleri de bu. Yani bu son yazdığım Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok, Uzunyayla, Yazılıkaya, Gaziantep ve Şanlıurfa platoları tabaka düzlüğü ya da yatay duruşlu platolar şeklinde karşımıza çıkar sevgili arkadaşlarım. Son olarak biz platolardan Türkiye'de nasıl yararlanıyoruz, neler yapıyoruz bundan da bahsedip videomuzu sonlandıralım sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, platolarla ilgili bilmemiz gereken birkaç bilgimiz var. 1. Platolar ovalardan sonra Türkiye'de nüfus ve yerleşmenin en fazla olduğu alanlardır. Tamam mı? Ovalardan sonra Türkiye'de nüfus ve yerleşmenin en fazla olduğu alanlardır. 2. Platolar hafif eğimli sahalar olduğu için sevgili arkadaşlar bakın burada çizdim. Hafif eğimli sahalar olduğu için buralarda ulaşım kolay olup yol yapım maliyeti azdır. Unutmayacağız bunu. Ulaşım kolay olup yol yapım maliyeti azdır. İç Anadolu bölgesi platolarında küçükbaş, Doğu Anadolu bölgesi platolarında ise büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yaygındır. Çünkü biz İç Anadolu bölgesinde biliyorsunuz ki arkadaşlarım step iklimi var. Bitki örtüsü bozkır. Bitki örtüsü bozkır olduğu zaman da küçükbaş hayvancılık yapılır. Doğu Anadolu bölgesindeki Erzurum, Kars, Ardahan platolarında ise yaz yağışlarına bağlı olarak yeşeren bir gür ot topluluğu var. Biz bunu ne diyoruz? Çayır. Dağ çayırı. İşte bu dağ çayının varlığına bağlı olaraktan da Doğu Anadolu bölgesi platolarında büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yapılır diyorum ve bugünkü harita çalışmamızı da burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.